Bir yarışı.
Bak bir F bir, bir parkur.
Bir tane sneakers.
Şey diyorum, benim götüme gir, girdim senin götüne.
Ha şey,
Amerikan futbolu.
Yani top olma, top ol.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it.
Zengin mahallesine gidip daha iyi araba alalım. Bu direkt yanlış koymuştu zaten buraya.
Watch it, turn it, leave it, stop, format
Amına kodum, çık önümden. Düz gidiyorum, yol benim.
Watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Touch it, bring it, pay Dur şunu alacağım.
Bring, leave it, stop, format it.
Gördüğünüz gibi kimi severseniz terk ediyor.
Catching cases at a fast rate, balling in the fast lane, hustle till the morning, never stop it in the motherfucking razor blade. Save money, bring bitches, bitches bring lies.
Aa.
One nigga's getting jealous.
Aa! Zor ya bu araba sürmek bu oyunda. Orospu çocuğu.
Bir derdim var artık tutamam içimde. Gitsem nereye kadar?
Ay oğlum ya, çok iyi geçmiştim ya. Çekil. Kendime attım, gördün mü sinir? Sen şu yalan dünyada gel. Aa! Ananı sikeyim be. Çıksana önümden. Ananı sikeyim. Nasıl oldu ya bu? Araba bozuldu, gitmiyor. Vallahi gitmiyor, basmıyor. Al, on üç dolarım vardı, biri sana helal olsun.